Merhabalar canlarım. on dokuz Kasım iki bin yirmi dört Koreko güncelleme notları ile karşınızdayım. Koreko güncelleme notlarına kendim nasıl bakabilirim diyorsan bu videoyu izleyebilirsin. Notlara geçmeden önce bazı gelişmeler hakkında bilgi vermek istiyorum. Slifer adlı parçam on beş Kasım'da çıkış yapmıştı. Takip edenler biliyorlar. yirmi dokuz Kasım'da Progressive Trance şarkım da Interplay Records etiketiyle çıkış yapacak. Bu şarkıyı aslında ilk çıkış parçam yapmak istemiştim. Çünkü şarkının ismi Latincedir ve anlamı bir tohumun büyümesi, filizlenmesi anlamına geliyor. Desteklerinizi bekliyorum. Son olarak hani Instagram'da resmi bir hesabın profiline gittiğinizde mavi bir tik işareti olur ya, YouTube'da da bir sanatçının YouTube kanalına gittiğinizde ismin yanında bir nota işareti olur. Resmi sanatçı hesabı olduğu anlamına gelir. Müzik plak şirketinin başvuru yapması gerekiyor. Başvuruda bulundular bu arada benim için. Lakin kanalımda müzik dışı içerikler de ürettiğim için reddedildi. Bu nedenle müzik yapımıyla alakalı trikleri, taktikleri anlattığım YouTube kanalım olan Alper Cetin Müzik Lab'ı şu anda Alper Cetin Official olarak değiştirdim. Bilginiz olsun. Ayrıca Alper Cetin kanalında Trancefinity serisini de artık o müzik kanalımda paylaşacağım. Piyasaya çıkış yapan müziklerimi her iki kanalda da paylaşacağım. Bilginiz olsun. Yani hem orada hem de burada görebileceksiniz. Profil fotoğraflarım aynı olacak. O yüzden bu sizi şaşırtmasın. Bu kanalımda hem oyun hem motivasyon hem yapay zeka gibi buna benzer içerikler yer almaya devam edecek. Hazırsanız on dokuz Kasım iki bin yirmi dört güncelleme notlarına geçiyorum. Kore tarafına yeni gelen etkinliğin ismi Altın Domuz Etkinliği. on dokuz Kasım ile on yedi Aralık tarihleri arasında dört hafta olarak gerçekleşecek olan etkinlik Moro Adası'nda her sekiz saatte bir şansın altın domuzu ortaya çıkacak. Boss'u kesince etrafındaki oyuncular Experience ödülüne ve işe yaramayan can potu kazanacak. O potun ne olduğunu biliyorsunuz artık, söylememe gerek yok. Çünkü etkinlikler sürekli ısıtılıp ısıtılıp önümüze sunuluyor. Sadece bossların görüntüsü değişiyor ya da yeni bir tane boss tasarımı yapıyorlar. O da zaten halihazırdaki assetlerden yapılıyor. Neyse. Boss'a son vuruşu yapan oyuncu yedi günlük mavi L N C kanat kuponu kazanıyor. Not kısmında ise yalnızca hasar veren oyuncular ödül kazanabilir denilmiş. Bir sonraki maddede Ultima'nın zindan etkinliğinin de dört hafta süre ile başladığının bilgisi verilmiş. Bu maddede de asset etkinliğinin döngüsünün değişimini görüyoruz. Bizim tarafa gelen aynı eşyalar olduğu için okumuyorum. Dileyenler bakabilirler. Bu maddede bütün etkinlikler yer almaktadır. Yine dileyenler videoyu durdurup inceleyebilirler. Değişiklikler ve düzeltmeler başlığına bakalım. Karakter seçim ekranında artık Rebirth seviyeleri gösterilecek. Sonunda. Yani şu tarz ayrımların yapılması bu kadar zor olmamalı. Yani aylarca, yıllarca bu tarz basit şeyleri yeni yapmaya başladılar ama dediğimiz gibi zarar neresinden dönsek kârdır mı desek, Yoksa zaten M-Game'in yapısı bu mu desek bilemedim ama karakter seçim ekranında artık Rebirth seviyelerinin gösterilmiş olması güzel bir şey. En azından U I olarak, gösterge olarak güzel bir şey yani. Juliet Mountain savaş alanına bir Guard Tower daha eklenecek. Bu da oyuncu isteklerinden biriydi bizim tarafta. Birkaç konuda geçiyordu. Muhtemelen M-Game bunu baz aldı ve Juliet Mountain'in savaş alanlarını bir Guard Tower'a eklemeyi uygun görmüş. Bakalım bizim tarafa gelecek mi? Ben geleceğini düşünüyorum. Rockland'deki Guard Tower'ların saldırı hızı düşürülürken saldırı hasarı arttırılacak denilmiş. Biliyorsunuz kuleler çok seri hasar veriyorlar. Artık daha yavaş ama daha kuvvetli saldırı yapacağı belirtilmiş. İyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Bunun yorumunu lütfen siz verin, yorumlarda buluşuyoruz. Bir sonraki maddede ise Pet N P C'si, yani evcil hayvan Kate N P C'sinde yapılan yumurta görevi vardır. Biliyorsunuz her yaratıktan on tane kesilir. Bu yaratıklardan artık on değil üç adet kesileceğinin de açıklaması yapılmış. Bizim tarafa gelir bu maddeler yüksek ihtimalle. Ve son madde DirectX on bir işleme, yani renderlama optimizasyonu uygulanacak denilmekte. Bir gate'ten geçip harita değiştirdiğinizde, mesela Moradon bölgesinden Koloni Zone'a geçmek istediğinizde anlık donmalar olur. Görselin gelmesini, yani o kaplamaların, o grafiklerin yüklenmesini beklersin. DirectX on birde böyle bir şey var. İşte bu olaylar render, yani işleme ile alakalıdır. DirectX on birde işleme optimizasyonu sayesinde bu işlemler hızlanabilir. Bizim tarafa gelirse inceleriz canlarım. Koreko güncel notları bu şekildeydi. Fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin ve ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Diyecek bir şeyiniz yoksa emoji yapmanız bile YouTube algoritmasında kanalıma öneri çıkaracaktır. Arkadaşlarınızla da videolarımı paylaşmanızı rica ediyorum. Böylece bu güzel topluluğu daha çok büyütebiliriz. Unutmayın, her insan kendine yakışanı yapar. Çünkü kalite asla tesadüf değildir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız.